Kadınların ortak dertlerinden biri her ay bir defa kapıya dayanan adet ağrısıdır. Çoğunlukla karın ve bel bölgesinde yaşanan şiddetli kramplar bazen dayanılmaz bir hal alabiliyor. İnternette insanlar adet ağrısına ne iyi gelir, adet sancısı nasıl geçer, adet ağrısına iyi gelen şeyler nelerdir gibi sorulara cevap arıyorlar. Doğadaki Sağlık ekibi adet ağrılarına iyi gelen şifalı bitkileri ve doğal yöntemleri sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İster öğrenim ister iş hayatı olsun, adet sancılarıyla rutinlere devam etmek bazen zorlayıcı olabiliyor. Hele ki ayın bu dönemini biraz daha hassas geçiriyorsanız, işin içinden yalnız başınıza çıkmak epeyce güç olabilir. Adet ağrısını nasıl geçirebilirim diye düşünüp durduğunuz bir zamandaysanız, bu videodaki öneriler sizin için hayat kurtarıcı olacak. Herhangi bir sağlık sorunu teşkil etmedikçe adet ağrılarına çözüm bulmak hiç dert değil. Adet ağrılarınız dayanılmaz bir haldeyse öncelikle kadın doğum uzmanı bir hekime başvurmanız gerekiyor. Bir taraftan doktorunuzun tavsiyelerini yerine getirirken, diğer yandan doğada sizlere sunulmuş olan şifa kaynağı bitkilerden de faydalanabilirsiniz. Şimdi gelin adet sancılarına iyi gelen şifalı bitkiler ve doğal yöntemlerin hangileri olduğuna birlikte göz atalım. 1. Sıcak su torbası. Aslında çoğu kişinin bildiği bir acil durum çözümü sıcak su torbası kullanmaktır. Sıcak su torbasıyla yapacağınız kompresler sayesinde en güçlü ağrı kesiciden bile daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Özellikle ilaç içmeyi pek tercih etmiyorsanız veya hassas bir mideye sahipseniz bu yöntem tam size göre demektir. Ancak doğal bir yöntem olsa da sıcak su torbasını kontrollü kullanmaya özen gösteriniz. 2. Bol bol su tüketimi. Adet döneminde sancıların yanı sıra şişkinlik ve halsizlik gibi durumlar da günlük yaşamı etkileyebiliyor. Hem sindirim sistemini düzenlemek hem de halsizliği ortadan kaldırmak için kaybedilen sıvının yeri mutlaka doldurulmalı. Bu da tabii ki bol su tüketmekten geçiyor. Halsizliği ortadan kaldırıp sizi daha güçlü hissettirecek olan bu yöntem sancılara karşı direncinizi de dolaylı yoldan arttırmış olacak. 3. Basit egzersizler. Yumuşak ve narince yapılan esneme hareketleri ya da günlük basit egzersizler adet ağrılarına çok iyi gelen bir diğer yöntemdir. Hem ruhen hem de fiziksel olarak sizi sakinleştirecek ve ağrıları hafifletecek egzersiz programı için uzmanlara göre en uygun olanı yogadır. Adet takviminiz boyunca küçük seanslar halinde yapacağınız yoga ile bu dönemi çok daha rahat atlatabilirsiniz. 4. Zencefil çayı. Eğer daha farklı bir yönteme ihtiyacınız varsa adet ağrılarınız için size zencefil çayını önerebiliriz. Zencefilin adet ağrısına sebep olan hormonların etkisini azalttığı kanıtlanmış bir gerçek. Günde 1-2 bardak olacak şekilde düzenli zencefil çayı tükettiğinizde Mucizevi etkisini siz de hissedeceksiniz. 5. Rezene çayı. Kas ağrılarına ve mideye olan faydası neredeyse herkes tarafından bilinen rezene çayı, bebeklerde bile sıklıkla ve güvenle kullanılabiliyor. Adet ağrılarınızı hafifletmek için doğal yollarla ağrıları dindirmenin en iyi yollarından biri olan rezene çayını alternatif olarak tüketebilirsiniz. 6. Lavanta çayı. Adet ağrıları bazen uyku düzenini de bozabiliyor. Bozulan uyku düzeni ise sizi daha huysuz ve daha mutsuz yapabiliyor. Tabii bu da ağrıları daha çok hissetmenizi sağlıyor. Adet süresince güzelce dinlenmek ve iyi bir uyku çekmek bu bakımdan çok çok önemli. Fakat sancılar eşliğinde uyumanın pek de kolay olmadığını düşünüyorsanız, odanıza lavanta yerleştirmeniz bu sorunu çözebilir. Lavanta çayı da ağrılarınıza iyi gelecek sağlıklı bir seçenek oluşturabilir. 7. Pekmez. Pekmez, içerdiği mineral ve vitaminlerle adet ağrılarının şiddetini azaltan bir besindir. Aynı zamanda adet döneminde kaybedilen kanın tekrar oluşmasını sağlaması da onu mutlaka tüketilmesi gereken bir besin haline getiriyor. Adet ağrısı çektiğiniz dönemlerde pekmezi kahvaltı listesine almanızda büyük faydalar var. 8. Doğru beslenme. Beslenme konusunda biraz dikkatli olmak, adet dönemini minimum düzeyde sancısız geçirmenize yardımcı olabilir. Et, balık, koyu yeşil yapraklı sebzeler, öğütülmemiş tahıllar, fındık, fıstık, susam gibi yağlı tohumları öğünlerinize ekleyebilirsiniz. 9. E vitamini. E vitamini adet döneminde vücuda pozitif yararları olan bir vitamin türüdür. Bu dönemde vücutta magnezyum seviyesi de düştüğünden magnezyum içeren besinler ağrıları azaltmaya yönelik savaş vermenizde en büyük dostunuz olabilir. 10. Kafein. Adet dönemindeki sancıları azaltmanın en etkili yöntemlerinden biri de kafeinden uzak durmaktır. Her ne kadar ayın geri kalan zamanlarında kafeinsiz yaşayamıyor olsanız da bu dönemlerde kahveyi, kolayı, çayı ve çikolatayı azaltmak sancıları dindirme konusunda size epey yardımcı olacaktır. Adet ağrılarına iyi gelen şifalı bitkiler ve doğal yöntemleri bu şekilde anlattıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.